Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu The Simple Future Tense, yani gelecek zaman. İngilizce'de geleceğe yönelik olayları ifade etmek için gelecek zaman anlamına gelen The Simple Future Tense kullanılır. Bu zamanla olumlu cümle kurarken önce özne, sonra will yardımcı fiili, fiilin birinci hali ve nesne getirilir. Bir örnek, bu yapıda yapılmış bir olumlu cümle örneği. I will be 15 next Saturday. Yani ben gelecek cumartesi 15 yaşında olacağım. Yine gelecek zamanda olumsuz cümle kurmak istiyorsak önce özne, sonra will yardımcı fiili, not olumsuzluk eki, yani will not ya da will not yerine kısaca won't da diyebiliriz. Ve arkasından fiilimizin birinci hali ve nesne getirebiliriz. He won't come with us. O bizimle gelmeyecek. Questions, yani soru yapılarını iki bölümde inceliyoruz. Yes no questions, yani cevabı yes ya da no olan soru yapıları. WH questions, who, where, what soru kelimeleriyle yapılan sorular. Önce yes no questions'la başlayalım. Soru cümlelerinde will yardımcı fiili başa getiriliyor. Sonra özne, yine fiilin yalın hali, birinci hali ve nesne getirilir. Bu soru yapısına bir örnek. Will you finish your homework tomorrow? Yani ödevini yarın bitirecek misin sorusuna. Yes, I will. Evet, bitireceğim. Ya da no, I won't. Hayır, bitirmeyeceğim şeklinde yes ve no ile cevap verebiliriz. Burada soru yapısının başında will olduğuna dikkat edelim. WH questions, yine soru kelimeleri ile yapılan sorular olduğunu söylemiştik. What, who, where gibi soru kelimeleriyle. Önce bu soru kelimelerinden birisi, sonra will yardımcı fiili, arkasından özne, yine fiilin yalın hali ya da birinci hali dediğimiz hali getiriliyor. Hemen bir örnek var bununla ilgili. When will you see him? Onu ne zaman göreceksin? Dikkat ederseniz önce soru kelimesi, arkasından will yardımcı fiili, özne ve fiilin yalın hali olduğunu görüyorsunuz. Bu soruya cevap olarak I will see him next week. Onu gelecek hafta göreceğim şeklinde cevap veriyoruz.
Gelecek zamanla kullanılan bazı zaman zarflarımız var. Bunlardan bazıları bu gördükleriniz. Tomorrow, yarın. Tomorrow morning, yarın sabah. Next week, gelecek hafta. Next year, gelecek yıl. In the future, gelecekte. Soon, yakında, kısa süre içerisinde. Şimdi gelecek zaman yapısını nerelerde kullandığımızı görelim. Geleceğe yönelik tahminlerde bulunurken kullanılır. Bu tahminler çok güçlü kanıtlara dayanmaz. You will be a famous artist in the future. Gelecekte ünlü bir ressam olacaksın. Konuşma anında verilen kararları ifade etmek için de yine gelecek zaman kullanılır. Tom ve Mary arasında geçen bir konuşma var. Tom bir soru soruyor. Would you like something to eat? Bir şey yemek ister misin? Mary'nin cevabı thank you, teşekkür ederim. I will have some cake. Biraz kek alacağım. Konuşma anında verdiği kararı will gelecek zaman yapısıyla bir cümle kurarak belirtiyor. Yine will gelecek zamanla kullanılan bazı yapılar var. Örneğin I think, bence, I hope, umarım, I believe, inanıyorum, I am sure, eminim ya da I promise, söz veriyorum yapıları. Yine cümle içinde görelim. I think she will come to party. Bence, sanırım o partiye gelecek. I am sure you will enjoy the film. Eminim sen filmi beğeneceksin. Bu dersimizde Simple Future Tense yani gelecek zaman konusunu işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.